Büyük bir heyecan fırtınasına yol açtı bu maç. Elbette o heyecanla birlikte tansiyonlar da yükseldi. Ama hazır tansiyon demişken ve tansiyonların çok yükseldiği bir anın görüntüsünü ekranlara getirmişken bir de uyarıyı sizlerle paylaşacağız. Tansiyonlarda, özellikle hipertansiyonda bir artış, bir patlama var. Nedenini birazdan konuşacağız ama önce tansiyon nasıl yükseliyor, tansiyon yükselince neler oluyor? Bu soruya basitçe maddeler halinde yanıt verelim. Ardından da bir uzman görüşü alacağız. Çünkü özellikle Türkiye'de ve dünyada bir hipertansiyon patlaması var. Tansiyon yükselince neler oluyor? Beyin damar hastalıkları, pıhtılar, kanamalar ve neticesinde gelişen bellek kayıpları ve felçlere neden oluyor hipertansiyon. Göz damar hastalıkları, retina yırtılmaları ve görme kayıpları da yine yüksek tansiyonla oluşabilecek rahatsızlıklarda üst sıralarda yer alıyor. Ve yine bir başka başlık, kalp damar hastalıkları, kalp krizleri, kalp yetmezlikleri ve ritim bozuklukları da tansiyon yükselince yol açılan sağlık problemlerinde ilk sıralarda. Ve böbreklere bakalım. Böbrek ve böbrek damarları problemiyle böbrek yetmezliği de tansiyon yüksekliğiyle doğru orantılı rahatsızlıklar arasında. Peki tansiyon yüksekliğinin ya da hipertansiyonun bu kadar artmasının sebebi ne? Bunu yine önemli bir araştırma, Türk Kardiyoloji Derneği geçen hafta bu araştırmayı yaptı ve bir uyarıda bulundu. Aslında sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada hipertansiyonun artmasının nedeni obezite salgını dedi. E, obezite ile tansiyon arasındaki o e, bağlantıyı ve bu salgından nasıl korunabiliriz? Bu soruya yanıtı uzman konuğumuzla birlikte vermeye çalışacağız. Profesör Doktor Ramazan Özdemir yayın konuğumuz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Basitçe anlatmaya çalıştım ben izleyicilerimize hipertansiyonla ya da tansiyon yükselince oluşacakları ama Türk Kardiyoloji Derneği'nin yaptığı açıklamada bir obezite salgını var. O da hipertansiyona neden oluyor. Dikkatli olmalıyız dedi. Ee, siz neler söylersiniz izleyicilerimize bu anlamda korunmak için hipertansiyondan ve obeziteden?
Ee, evet, sizin de söylediğiniz gibi biraz önce e, çok güzel şekilde özetlediniz. Tansiyon yüksekliğinde e, bir taraftan beyin, bir taraftan kalp, bir taraftan göz, bir taraftan böbrek ve bütün vücudu etkileyen bir sistemik hastalık biliyorsunuz. Ve bir de başlayınca ölüme kadar devam eden, yani tedavisi de ölünceye kadar devam eden bir hastalık. Ve son yıllarda baktığımızda gerçekten de hipertansiyon prevalansında, ya görülme sıklığında ciddi bir artış olduğunu görebiliyoruz. Tabii bunu Özellikle e, gelişme, gelişmiş ülkelerde, özellikle örneğin Amerika ile gelişmemiş ülkeleri karşılaştırdığımızda Afrika gibi e, Çin'in bazı gelişmemiş bölgeleri veya Hindistan'ın bazı gelişmemiş bölgeleriyle karşılaştırdığınızda Amerika veya Avrupa'daki e, yüksek tansiyon sıklığı çok daha yüksek oranda görülüyor. Tabii bunu obezite dediğimiz, yani kilo alımıyla birlikte, e, yoğun besin tüketimiyle birlikte e, yan yana getirdiğinizde sizin de söylediğiniz gibi evet, kesinlikle e, obeziteyle bir yakın ilgisi var mı? Yakın ilgisi var. Ne kadar çok yersek, ne kadar çok tuzlu, e, yağlı şeyler tüketirsek hipertansiyonda da bu kadar e, bir yükselme e, meydana gelmekte. E gerçekten de toplumlara baktığımızda bu biraz önce söylemiş olduğumuz gelişmiş olan toplumlarda hipertansiyon sıklığı yüzde otuzların üzerinde ve bu yüzde otuzlar tabii ki yaşla birlikte, kilo alımıyla birlikte çok daha yükseliyor. Örneğin otuz kırk yaşları arasında yüzde otuz oranında görülürken bu elli yaşlara baktığınızda elli yaşlarda neredeyse yüzde ellilere çıkıyor. Yani iki kişiden birinde hipertansiyon olduğunu görmekteyiz. Bu kadın erkek çok farklılık göstermese bile sanki kadınlarda biraz daha ön planda diyebiliriz hipertansiyonu. Ve özellikle biraz önce söylediğim gibi son yıllarda e, yoğun e, tuz tüketiminin, besinlerin e, çok daha fazla e, alımıyla birlikte, obezitenin e, sık görülmesiyle birlikte hipertansiyon sıklığında da belirgin olarak artış olduğunu görebilmekteyiz.
Bu noktada nasıl korunacağız? Neler yapmamız gerekiyor? Bazı başlıklarla anlatmakta fayda var sanırım. Birkaç dakikam kaldı. Lütfen çok kısa bir yanıt alın. Nasıl korunabiliriz?
Tabii öncelikle tabii ki e, tuz tüketimini kesinlikle azaltmamız lazım. E, yeme içmemizi bizim azaltmamız lazım. Daha çok Akdeniz beslenme diyetine geçmemiz lazım. E, yoğun yağlı ve e, tuzlu şeylerden kaçınmamız lazım ki Sağlık Bakanlığı da bu konuda çok güzel bir çalışması var tuzu azaltmaya yönelik. Yine egzersize önem vermemiz lazım. Egzersiz dediğimizde özellikle bizim yaş grupları, yani kırklı ellili yaş gruplarında en güzel e, spor dediğimiz şey yürüme. Yürümeye mutlaka önem vermemiz lazım. Ee, yani egzersiz dediğimiz şey bu ve tüketim olarak da Akdeniz tipi diyetle, e, daha hafif yiyeceklerle, yiyecekleri azaltmakla, tuzu azaltmakla hipertansiyonun önüne geçebiliriz. Ve hipertansiyon oturduğunda da mutlaka ve mutlaka ilaçlarımızı düzenli olarak kullanmamız lazım. Çünkü eğer ilaçları bırakırsak tansiyon geçici bir şey değil, e, biz seviyesini düşürmüş oluruz. Dolayısıyla e, tansiyonun tekrar görülme ve biraz önce söylediğimiz komplikasyonların tekrar görülme sıklığını e, ya da görülmelerini e, görülmeleriyle karşı karşıya kalabiliriz. Dolayısıyla ilaçları başladıktan sonra da ömür boyu bu ilaçlarımızı da kullanmak gerekiyor.
Profesör Doktor Ramazan Özdemir hocam, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Yapılan önemli bir açıklamaydı. O açıklamayla birlikte uyarıları da ekranlarınıza taşıdık ve o uyarılarla birlikte ajans bugün de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Gelişmelerle yeniden karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.